Çocuk sinüzitlerinin çoğu e, tıbbi tedaviyle, yani ilaç tedavisiyle başarılı bir şekilde tedavi edilebilir. Ancak çok özel ve çok nadir durumlarda ameliyat gerekli olabilir. E, bu durumlar daha çok e, kalıtsal hastalıklarda burun işleyişinin e, çalışmasının bozuk olduğu durumlarda gerekli olabilir. E, çocuk sinüzitleri çoğu kez yaz aylarında kendiliğinden düzelirler ya da çocuk ilerleyen yaşlarda e, sinüs boşluklarının gelişimiyle, burun boşluğunun genişlemesiyle e, kanalların havalanması arttığından e, çoğu kez kendiliğinden düzelir. Ancak e, müdahale gerektiği e, inatçı durumlarda çok e, deneyimli e, uzmanlar tarafından çok sınırlı, sadece sinüs işlevlerini sağlayacak kanalları genişletici müdahaleler gerekli olabilir.